Cennet geldin mi? Hayırdır kızım? Ne bu halin? Gel otur. Gel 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 gel. Gel bakayım otur şöyle. Gördün değil mi? İşte söyleyemedik biz sana bir türlü. Mukaddes abla o kadar niyet etti sana anlatmak için ama üzüleceksin diye korktu. O taş kalpli o kadar çok dil döktü ki. Belki vicdanı sızlar diye senin yazdığın mektupları bile gönderdi. Ama nafile. Onda vicdan ne gezer? Öyle olsaydı seni el kadar bebekken bırakıp gider miydi?
Seni istemiyorum dedi bana. Onsuz geçirdiğim her gün için bir daha terk etti beni. Çocuk halimle gidişi için mazeretler bulmuştum ben. Tüm mazeretlerimi, umutlarımı, hayallerimi, hepsini terk etti.
Allah cezasını versin o Cavidan'ın. Bir de adını değiştirmiş, adı batasıca.
Hı? Ne? Adını mı değiştirdi? Suna abla sen nereden biliyorsun bunu?
Kızım sen Arzu... Sen, sen, sen anneni görmedin mi bugün?
Gördüm. Ama adını değiştirdiğini bilmiyordum. Neyse, artık bir önemi kalmadı. Ben gideyim de önlüğümü falan giyeyim. Babaannemin yanına gideyim bir an evvel.
Kız Arzu'yu öğrenmediyse anne diye kimle tanıştı bugün?